Yapay zeka bir binanın ne kadar dayanıklı olduğunu nasıl anlıyor? Şöyle düşünün, adeta bir röntgen çeker gibi. İşte tam bu konuda ODTÜ'de yapılmış çok ilginç bir yüksek lisans tezi var, bize harika ipuçları veriyor. Tabii bu bir sihir falan değil, tamamen veriye dayalı bir analiz. Yapay zeka ne yapıyor? Bakıyor, bina kaç katlı, ne zaman yapılmış, zemin nasıl? Bunlar önemli. Ama asıl kritik olan, can alıcı olan iki şey var: malzeme kalitesi. Yani beton ne kadar sağlam ve içindeki demir donatı ne tipte. İşte bütün bu verileri alıyor, bölgenin deprem riskiyle birleştiriyor ve ortaya bir risk sınıflandırması çıkarıyor. Burada asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Yapılan analizlere göre yapay zeka kararını verirken en çok iki şeye odaklanmış: Betonun gücü ve kullanılan demirin tipi. İnşaat yılı da tabii ki önemli ama ilk ikisi başı çekiyor. Bu bize ne gösteriyor? Bir binanın kaderini aslında temel malzemelerinin kalitesi belirliyor. Bu kadar basit. Ama bu süreçte önemli bir teknik engel var. Veri dengesizliği. Şöyle hayal edin, elinizdeki verilerde hasarlı bina örneği çok fazla ama hasarsız sağlam bina örneği çok az. Bu durumda ne olur? Yapay zeka sağlam binayı tanımakta zorlanır çünkü yeterince görmemiştir. İşte araştırmacılar burada çok zekice bir şey yapmışlar. Az olan sağlam bina verilerinden yola çıkarak sentetik yani yapay olarak yeni sağlam bina örnekleri üretmişler. Yani modeli eğitmek için ona daha fazla örnek sunmuşlar. Harika bir çözüm. Peki bütün bu çabanın bize sağladığı en büyük fayda ne? İki kelime: hız ve maliyet. Normalde bir mühendisin haftalarca belki aylarca uğraşacağı detaylı bir analizi bu yöntemle çok daha kısa sürede ve çok daha ucuza yapabiliyorsunuz. Düşünsenize, bu sayede koca bir şehirdeki riskli binaları çok hızlı bir şekilde taramak mümkün hale geliyor. İşte bu gerçek bir devrim.
Konuşmaya oldukça sarsıcı ama e, bir o kadar da gerekli bir yerden başlayalım isterseniz. altı Şubat iki bin yirmi üç, o büyük depremleri hepimiz çok büyük bir acıyla hatırlıyoruz. elli binden fazla insan hayatını kaybetti. Ve o günden beri sanırım milyonlarca insan her gece başını yastığa koyarken aynı soruyu soruyor. Acaba benim oturduğum bina güvenli mi? İşte bugün bu hayati soruya yepyeni bir teknolojiyle cevap arayan bir kaynağı e, mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynak Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden M. Tunahan Peyhan'ın hazırladığı bir yüksek lisans tezi. Başlığı biraz teknik gelebilir. Betonarme yapıların sismik risk değerlendirmesinde makine öğrenimi yaklaşımı.
Ama bizim bugün anlamaya çalışacağımız şey aslında çok basit. Yapay zeka, mühendislerin haftalarca uğraştığı bir işi, yani bir binanın risk analizini dakikalar içinde yapıp bize önceden söyleyebilir mi? Kısacası teknolojiyi bir sonraki felaketten önce hayat kurtarabilir miyiz?
Bu evet, tam da tezin cevaplamaya çalıştığı soru aslında ve bunu anlamak için önce mevcut durumun bir fotoğrafını çekmek lazım. Şu an bir binanın riskini ölçmek için temelde üç ana yolumuz var. Birincisi hızlı görsel tarama. Bir uzman geliyor, binaya şöyle bir dışarıdan bakıyor, çatlak var mı, kolonlarda bir sorun görünüyor mu diye notlar alıyor. Hızlıdır ama hani adı üstünde çok yüzeyseldir. Diğer uçta ise detaylı sismik değerlendirme var. Bu binanın adeta bir M R'ının çekilmesi gibi bir şey. Betonundan numuneler alınıyor, demirleri inceleniyor, bilgisayar modelleri oluşturuluyor. Çok güvenilir ama inanılmaz yavaş ve pahalı. Yani bir bina için haftalar hatta aylar sürebilir.
Anladım. Yani bir yanda çok hızlı koşan ama gözleri pek iyi görmeyen bir koşucu var. Diğer yanda ise
Bir kaplumbağa gibi.
her şeyi çok detaylı gören ama neredeyse hiç hareket edemeyen bir kaplumbağa. Türkiye'deki milyonlarca binayı düşününce ikisi de tek başına bir çözüm değil gibi duruyor.
Kesinlikle değil. İşte makine öğrenmemi bu denkleme üçüncü ve potansiyel olarak çok daha iyi bir seçenek olarak giriyor. Ne o hızlı tarama kadar yüzeysel ne de o detaylı analiz kadar yavaş. Tam ikisinin ortasında en iyi yönlerini birleştirmeyi vaat ediyor.
Pekala, o zaman bu konuyu biraz daha açalım. Neden yeni bir yönteme ihtiyacımız var? Yani mühendislerimiz zaten binaları inceliyor. Neden illaki yapay zeka diyoruz? Mevcut sistemin nesi yetersiz kalıyor?
Tezin de altını çizdiği gibi sorun problemin ölçeğinde yatıyor. Yani Türkiye'deki mevcut bina stoğunda e, devasa sorunlar var. Mühendislik hizmeti almadan tamamen kaçak yapılmış binalar var. bin dokuz yüz yetmişlerin, seksenlerin artık güncelliğine yitirmiş deprem yönetmeliklerine göre tasarlanmış yapılar, yetersiz denetim görmüş projeler ve daha da kötüsü zamanla kolonları kesilmiş, duvarları yıkılmış, statiği bozulmuş binalar. Bu o kadar büyük bir havuz ki her binaya o bahsettiğimiz detaylı M R'ı çekmeye ne zaman ne de para yeter. Bu fiziksel olarak imkansız.
Yani elimizde bir saman yığını var ve içindeki iğneleri bulmamız gerekiyor ama saman yığını neredeyse bir şehir büyüklüğünde.
Mükemmel bir benzetme. Gerçekten de öyle. İşte makine öğrenmesi de bu şehir büyüklüğündeki saman yığınını bizim için eleyebilecek güçlü bir mıknatıs olmayı hedefliyor.
Tezin amacı da tam olarak bu. Binlerce binanın özelliklerini ve o binalar için daha önce yapılmış detaylı analiz sonuçlarını bir yapay zeka modeline öğreterek gelecekteki binalar için bir öngörü sistemi kurmak. Daha spesifik olmak gerekirse, Türkiye'deki riskli yapıların tespit edilmesine ilişkin esaslar yönetmeliğine göre bir binanın riskli mi yoksa riskli değil mi olduğunu sınıflandırabilen bir model geliştirmek.
Bu projenin en etkileyici yanlarından biri de sanırım dayandığı veri. Bu teorik bir çalışma değil. Çalışma tam dört bin altı yüz doksan dokuz binadan toplanan gerçek saha verilerine dayanıyor. Bu inanılmaz bir rakam ve her bir bina için on üç farklı özellik incelenmiş. Binanın yaşı, beton kalitesi, zemin özellikleri gibi. Ve sonuçta tek bir etiket var. Riskli ya da riskli değil. Bu kadar geniş bir veri setiyle çalışılmış olması sanırım sonuçlara olan güveni de artırıyor.
Kesinlikle. Verinin kalitesi ve büyüklüğü bu tür çalışmalarda her şey demektir.
Peki bu yapay zeka modellerini besleyen malzemeler tam olarak ne? Yani bu on üç değişkenden bahsediyoruz. Bir binanın kaderini belirleyen en kritik veriler hangileri?
Hepsini saymayalım ama tezin analizinde öne çıkan birkaç tanesi gerçekten çok aydınlatıcı. Mesela C Y yani Construction Year, binanın inşa edildiği yıl. Bu bize binanın hangi deprem yönetmeliğine tabi olduğunu söylüyor. Ki veri setindeki binalar bin dokuz yüz elli ikiden iki bin on dokuza kadar uzanan devasa bir zaman dilimini kapsıyor. Bir diğeri C S yani Concrete Strength, kullanılan betonun ortalama basınç dayanımı, yani beton ne kadar sağlam. Ve belki de en önemlilerinden biri R T, Reinforcement Type, yani kullanılan donatı çeliğinin türü. O dönemlerde kullanılan nervürsüz düz demir mi yoksa günümüzdeki modern, daha iyi tutunan nervürlü çelik mi? Bunlar gibi on üç farklı özellik var.
Anladım. Yani binanın neredeyse kimlik kartı gibi bir şey bu veriler. Peki bu kadar çok veriyi toplayıp doğrudan bilgisayara yükleyince iş bitiyor mu? Yoksa bir ön hazırlık, bir mutfak aşaması var mı?
İşte burası işin en kritik ve bence en büyüleyici kısmı. Veriyi olduğu gibi modele sunamazsınız. Tezde bu süreç çok güzel anlatılıyor. Önce veriler temizleniyor, eksik bilgiler tamamlanıyor ama asıl zorluk sınıf dengesizliği denilen bir problem de ortaya çıkıyor.
Sınıf dengesizliği, o ne anlama geliyor?
Şöyle anlatayım. İncelenen dört bin altı yüz doksan dokuz binadan dört bin beş yüz elli iki tanesi riskli olarak etiketlenmiş, geriye kalan sadece yüz kırk yedi tanesi ise riskli değil. Şimdi kendinizi bir on yapay zekanın yerine koyun.
Size bir kediyi tanımanız için doksan dokuz tane köpek fotoğrafı, sadece bir tane de kedi fotoğrafı gösteriyorum. Ne öğrenirsiniz?
Herhalde gördüğüm her şeye köpek demeyi öğrenirim. Çünkü doğru tahmin etme olasılığım yüzde doksan dokuz olur.
Aynen öyle. Model de sürekli riskli demeye eğilimli hale gelirdi ve yüzde doksan yedi gibi sahte bir başarı oranına ulaşırdı çünkü binaların çoğu zaten riskli. İşte bu tuzağa düşmemek için araştırmacılar SMOTE adında çok akıllıca bir teknik kullanmışlar. SMOTE, o az sayıdaki riskli değil bina verilerine bakıp onlardan ilham alarak yeni, sentetik ama gerçekçi, riskli değil bina örnekleri üretiyor. Yani o bir tane kedi fotoğrafından ona çok benzeyen ama tıpatıp aynısı olmayan yeni kedi fotoğrafları yaratmak gibi bir şey. Böylece iki sınıfın sayısı dengeleniyor ve model her iki durumu da adil bir şekilde öğrenme şansı buluyor. Bu, modelin gerçek başarısı için atılmış hayati bir adım.
Bu harikaymış. Yani yapay zekaya adil bir eğitim vermek için sahte ama gerçekçi veriler yaratılıyor. Peki bu adil eğitimden sonra sahneye hangi yarışmacılar çıktı? Tek bir yapay zeka modeli mi kullanıldı yoksa bir tür e, yarışma mı düzenlendi?
Bir tür dijital olimpiyat düzenlendi diyebiliriz. Araştırmada tek bir modele güvenilmemiş, karar ağacı, rastgele orman, yapay sinir ağları gibi popüler ve güçlü olanların yanı sıra toplamda dokuz farklı makine öğrenimi algoritması bu veri seti üzerinde birbiriyle yarışmış. Her birine aynı veri verilmiş ve hadi bakalım en iyi tahmini kim yapacak denmiş.
İşte şimdi sahne hazır. Elimizde binlerce binadan toplanmış, temizlenmiş, dengelenmiş devasa bir veri seti ve bu veriyi en iyi kimin anlayacağını görmek için yarışan dokuz farklı yapay zeka algoritması var. Bu dijital olimpiyatların sonunda altın madalyayı kim kazandı? Sanırım en karmaşık, en güçlü modellerden biri kazanmıştır, değil mi?
Bu neredeyse herkesin ilk tahmini olurdu. Ama işte bu araştırmanın en şaşırtıcı ve bence en önemli sonucu burada ortaya çıkıyor. Cevap kazanmayı nasıl tanımladığınıza bağlı olarak değişiyor. Eğer genel performansa yani R O C, A U C denilen bir metriğe bakarsak, evet, en yüksek skoru sıfır nokta dokuz yüz yetmiş yedi ile XGBoost adında çok güçlü, karmaşık bir model alıyor. Yarış arabası bu model.
Tamam, bir kazananımız var gibi. XGBoost. Ama sesinizdeki tondan anladığım kadarıyla hikaye burada bitmiyor.
Kesinlikle bitmiyor. Çünkü bu gibi hayati bir konuda sadece genel puana bakmak çok yanıltıcı olabilir. Burada asıl sormamız gereken daha önemli bir soru var. Bu yüzden araştırmacılar recall yani duyarlılık denilen farklı bir başarı metriğine odaklanmışlar.
Bir dakika, iki farklı metrikten bahsettiniz. XGBoost'un kazandığı R O C A U C ve şimdi de Recall. Bizim gibi veri bilimcisi olmayanlar için aradaki gerçek dünya farkı ne?
Bu durumda recall neden daha önemli?
Şöyle düşünelim, yüksek bir R O C A U C skoru bir öğrencinin sınavdan doksan beş almasına benzer. Harika bir başarı. Ama recall metriği özellikle bizim riskli sınıfımız için çok daha kritik bir soru sorar. Gerçekten yıkılma tehlikesi olan tüm binaların yüzde kaçını modelimiz doğru bir şekilde tehlikeli olarak işaretledi? Siz arada birkaç sağlam binaya yanlışlıkla riskli desin ama gerçekten tehlikeli olan binaların yüzde doksan dokuzunu tespit etsin mi istersiniz? Yoksa genel notu yüksek olsun ama o çökecek binalardan bir tanesini bile gözden kaçırsın mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Birincisini tercih ederim. Tek bir binayı bile atlama lüksümüz yok.
İşte bu yüzden recall metriği bu çalışmada kilit rol oynuyor. Ve paydaşların, yani bu projeden yararlanacak kurumların beklentisi de yüzde doksanın üzerinde bir recall skoruna ulaşan bir model bulmakmış. Ve bu metrikte sürpriz bir kazanan var. Naive Bayes modeli.
Olamaz, Naive Bayes mi? Ben bunu temel bir istatistik dersinden hatırlıyorum. En eski, en basit modellerinden biri değil mi bu? Nasıl olur da o karmaşık XGBoost'u veya yapay sinir ağlarını bu kadar önemli bir metrikte geçebilir?
Bu gerçekten inanılmaz bir sonuç. XGBoost o parlak, yüksek teknolojili bir yarış arabası gibidir. İnanılmaz karmaşık ve güçlü. Naive Bayes ise daha çok eski, güvenilir bir kamyonet gibi. Bu özel yarışı kamyonetin kazanmış olması bize çok derin bir şey anlatıyor. Bu bize şunu söylüyor. Bu problem için beton kalitesi ve inşaat yılı gibi faktörlerin her birinin tekil ve temel katkısını anlamak, aralarındaki her türlü karmaşık etkileşimi modellemeye çalışmaktan daha etkili olabilir. Bazen o karmaşık modeller detayların gürültüsü içinde kaybolabiliyor. Naive Bayes modeli ise hem istenen o yüzde doksanlık recall skorunu yakalamış hem de yaklaşık sıfır nokta doksan beş gibi yine çok etkileyici bir R O C A U C skoruna ulaşmış. Basitliğinin ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtı.
Yani en önemli işi en gösterişsiz yarışmacı yapmış. Peki bu modelin pratikteki anlamı ne? Elimizde artık ne var?
Elimizde şu var, kentsel dönüşüm gibi kritik projelerde hem riskli hem de riskli olmayan binaları yüksek bir başarı oranıyla çok hızlı bir şekilde işaretleyebilen, pratik ve güvenilir bir araç olma potansiyeli taşıyan bir model var. Bu, kısıtlı kaynakların en doğru yere yönlendirilmesi demek.
Bu gerçekten büyüleyici. Yapay zeka binlerce binanın verisinden desenler çıkarmayı öğrendi ve bize en önemli işi yapacak en güvenilir aracı işaret etti.
Peki ne öğrendi? Yani bir binanın risk durumunu tahmin ederken en çok hangi özelliklere dikkat etti? Bir binaya baktığında onun için en önemli olan şey neydi?
Bu sorunun cevabını da tezdeki özellik önem analizi veriyor. Bu analiz, modele karar verirken en çok hangi verileri kullandın diye sormak gibi bir şey. Ve sonuçlar hem çok net hem de bir yandan çok düşündürücü. Açık ara en kritik faktör sıfır nokta iki yüz doksan üçlük önem skoruyla C S, yani betonun ortalama basınç dayanımı.
Her şeyden önce betonun kalitesi yani. Bu aslında sezgisel olarak çok mantıklı geliyor.
Kesinlikle. İkinci sırada R T, yani kullanılan donatı çeliğinin türü geliyor. Üçüncü sırada ise C Y, yani binanın inşa yılı. Aslında modelin bulduğu şey, iyi bir inşaat mühendisinin size bir kahve sohbetinde söyleyeceği şeyle aynı. Beton çürükse, demir kalitesizse ve bina eski yönetmeliklere göre yapılmışsa o bina tehlikelidir. Ama bunu binlerce bina verisi üzerinden istatistiksel olarak kanıtlaması ve en önemli faktörün hangisi olduğunu bu kadar net bir rakamla göstermesi her şeyi değiştiriyor.
Durun, burada sizi durdurmam lazım. İlk üç faktör tamam, kulağa çok mantıklı geliyor. Ama tezin analizine baktığımda benim için çok şaşırtıcı bir şey görüyorum. Zemin tipi, S T ve kat sayısı S N gibi özelliklerin daha az önemli bulunması. Bu bana tamamen mantık dışı geliyor. Yani herkes kötü zemine bina yapmanın ne kadar büyük bir risk olduğunu bilir ya da yüksek binaların daha riskli olduğu algısı vardır. Model nasıl olur da bunların daha az önemli olduğunu söyleyebilir?
Bu harika bir soru ve tam da bu tür bir analizi bu kadar değerli kılan şey bu. Bu zemin tipi veya kat sayısı önemsiz demek değil ama modelin bize söylediği şey şu, bu incelenen az katlı betonarme binalar veri setinde beton ve çelik kalitesindeki değişkenlik o kadar devasa ve performansı etkisi o kadar doğrudan ki diğer tüm faktörleri gölgede bırakıyor. Başka bir deyişle çürük betondan ve kalitesiz demirden yapılmış bir bina, altındaki zemin ne kadar kaya gibi olursa olsun zaten büyük risk altında. Model bizi sorunun köküne, yani binanın kendi iskeletinin kalitesine odaklanmaya zorluyor. En kritik zayıflık noktasının burası olduğunu söylüyor.
Anladım. Yani diğer faktörler değil, asıl belirleyici olan malzemenin kendisi. Bu çok önemli bir içgörü. O halde bugünkü derinlemesine incelememizden çıkaracağımız ana fikirleri bir toparlayalım.
Elbette ilk olarak deprem riskini değerlendirmek için elimizde artık geleneksel yöntemlere göre potansiyel olarak çok daha hızlı, verimli ve veri odaklı yeni bir yol var.
İkincisi, en şaşırtıcı bulgu belki de. Bu görev için en süslü, en karmaşık modelin değil, en basit ve en güvenilir modellerden biri olan Naive Bayes'in en kritik işi en iyi şekilde yaptığını gördük. Ve son olarak bir binanın deprem güvenliğinde en hayati faktörlerin beton dayanımı, donatı çeliği türü ve inşa yılı olduğunu bilimsel olarak teyit ettik.
Bu sadece akademik bir çalışma olarak kalmamalı o zaman.
Kesinlikle kalmamalı. Bu modeller, belediyeler, bakanlıklar gibi karar vericilerin hangi binaları öncelikli olarak denetlemesi, güçlendirmesi veya yenilemesi gerektiğine karar vermelerine yardımcı olabilir. Bu da kısıtlı kamu kaynaklarının çok daha verimli kullanılmasını ve en nihayetinde potansiyel olarak hayatların kurtarılmasını sağlayabilir. Elbette tezin de belirttiği gibi bu çalışmanın Türkiye'deki az katlı betonarme binalarla sınırlı olması gibi bazı kısıtlamaları var. Ama bu gelecekteki çok daha kapsamlı çalışmalar için atılmış sağlam bir ilk adım.
Sizi üzerinde düşünmeye davet eden o son kışkırtıcı soruyla bitirelim. Bu tez, mevcut detaylı analiz sonuçlarına dayanarak bir binanın riskli olup olmadığını tahmin etmeye odaklandı. Peki ya bu süreci tersine çevirebilseydik? Artık bir binanın kaderini belirleyen en önemli özelliklerin beton dayanımı, çelik türü ve inşa yılı gibi birkaç temel faktör olduğunu biliyoruz. Gelecekte kamu politikaları sadece binaları tek tek değerlendirmeye değil de her bina için sadece bu kilit özelliklerin yer aldığı devasa, şeffaf ve kamuya açık bir veri tabanı oluşturmaya odaklanabilir mi? Bir gün siz de kendi binanızın bu üç kritik verisine bakarak bir kritik risk puanı öğrenebilir ve böylece bir felaket yaşanmadan önce güvenlik iyileştirmeleri için yeni bir şeffaflık ve toplumsal baskı seviyesi yaratabilir miydiniz?